Mağazamızı nasıl buldunuz?
Mağaza mükemmel ötesi. Biz Ga- çok güzel, çok güzel.
Beğendiniz.
Biz Gaziantep bayisiyiz. Gaziantep'ten geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sefa bulduk. Ürünlerimiz, yelpazemiz çok geniş zaten. Kalitesi tarif edilemez.
Gerçekten son teknoloji ürünlerini bir araya getiren Bix firmasına yürekten teşekkür ederiz.
Ben Fatih Taş, Supercell Kurumsal'dan çalışıyorum. Kuzey Kıbrıs Türk, Türkiye Cumhuriyeti'nde Bix'in, Vava'nın ve aynı zamanda Leko'nun distribütörlüğünü yapıyoruz. Mağaza dizayn olarak da, ürünler olarak da, görsel açıdan da, aynı zamanda konum olarak da muhteşem bir konumda, muhteşem bir yerde. Her şey çok güzel, çok muhteşem. Hayırlı olsun size de.
Teşekkürler. Bix ürünlerini müşterilerimize önerir misiniz?
Hem kendi müşterilerime hem de buradaki Türkiye'de buraya uğrayan müşterilerin tamamına, Bix ürünlerin tamamını öneririm.
Çok sağ olun, ayağınıza sağlık.
Bix markasını bütün tüketicilere, aynı zamanda bütün bayilere tavsiye ediyorum.
Peki yeni mağazamızı nasıl buldunuz?
Çok güzel buldum, çok şık buldum.
Diğer müşterilerimize öneriyorsunuz.
Eminim. Yüzde yüz öneriyorum.
Bix ürünlerini e, yaklaşık iki senedir kendi mağazamızda satıyoruz. E, sizin toptancınızız. E, ürünlerinizi hiç korkmadan müşterilerimize tavsiye edebiliyoruz. Aynı zamanda iki sene boyunca verdiğiniz koşulsuz değişim garantisi bize bir güç veriyor. Bundan dolayı da hiç tereddüt etmeden bütün müşterilerimize tavsiye ediyoruz.
İsmim Barış, Barış Barut. E, Sektör Mix grubundayız. A V M'lerde yatırımlarımız var. E, bu şekilde yıllardır piyasaya devam ediyoruz.
Çok güzel. E, mağazamızı nasıl buldunuz?
Mağazanız konsept ve Tahtakale ciddi bir yenilik ve güzellik katmış. Malzeme kalitesi, marka değerleri ve yeniliklerle birçok şeyde ön planda olduğunuzu yerine göstermiş oldunuz.
Çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı olsun.
Sağ olun. Ee, en çok hangi Bix ürünü tercih ediyorsunuz yani telefon aksesuarı olarak?
Neredeyse hepsini tavsiye ediyorum. Hepsinden alıyorum, satıyoruz. Memnunuz. Müşterilerimiz memnun.
Peki diğer müşterilerimize önerir misiniz?
Öneririm. Tabii ki herkese öneririm.
Tamam, bize teşekkür ederiz.
Herkes gelsin, alsın.
Ayağınıza sağlık tekrardan. Sağ olun. Ve arkamdaki kalabalığı gördüğünüz gibi sayımız gittikçe artmaya devam ediyor. Siz değerli müşterileri de yeni mağazamıza bekliyoruz.